Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. SURVİVOR ALL STAR 2024'ün 66. bölüm fragmanı yayınlandı ve bu bölümde ilk defa Bil Bakalım oyunu oynanacak ve yarışmacıların eğlenceli vakit geçirdiği Bil Bakalım ve Anlat Bakalım oyunları bu bölümde oynanacak. Yarışmacıların eğlenceli vakit geçirdiğini görüyoruz. Gülüyorlar ve biraz olsun Survivor'daki oyun, düello, eleme stresinden biraz uzaklaştıkları bir oyun oluyor bu oyun. Ve ancak bu oyun sırasında da yine mavi takımdan Yasin ve Yaman'ın bir tartışması olduğunu görüyoruz. Bu oyun sırasında Yasin bile bile yaptığını söylüyor Yaman'a. Yaman ise neyin bile bilesi, bilerek yapmadım diye cevap veriyor ve bir anda aralarında bir tartışma çıkıyor. Yaman ise kimse elimden alamaz seni diyor ve Yasin bunun üzerine Yaman'ın üzerine yürümeye çalışırken arkadaşları engel oluyor. Bakalım bu olay büyüyecek mi? Gelişmeler nasıl olacak? Yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.